Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün e, bir video, bu sefer Brawl Stars şey değilim. Ya e, yani Brawl Stars oynamayacağım falan yani. İşte Brawl Stars oynamayacağım bugün. Bugün bir uygulama buldum. Aklıma hackerlık geldi. Hacker olsam dedim. Aklıma hackerlık geldi işte. Sesi kısıyorum çünkü uygulamaya girdiğim zaman çok korkunç bir sesi var. Hackers, evet, Hackers giriyoruz. Ee, video çekerken daha az korkuyorum ama video çekmesem bayağı fazla korkacağım yani. Korkuyorum. Diyor ki ipucu güvenlik sistemi aktif hale geldiğinde işte gözcü kendini çoğaltabilen antivirüs uygulamasını bilmem. Burada diyor ki işte senin ağın bu ileri teknolojiyle görselleştirilmiş bir bulut sisteminde bekle. Morty, Morty istiyor, evet. <laughs> Morty diyor ki bu bazı çaylaklar hacker, hacklemek için seni gözlüyor. Korunmak için gözcü devresini kurmalısın. Ben bu arada şeyi şu an elimle kapadım beni görmesinler diye. Burada kur diyor. Kuralım bak.
İki hakkım daha var. Şey
Bir dakika, taret mi kursam lan? Kendimi korumak için ya da muhafız kurayım. Tarayıcı kurayım lan ya da. Onun için antivirüs dağıtır ne lan?
Celal'e mi bulaştı? Kötü bir şey olmadı. Yani o kadar kötü bir şey olmadı.
Bir dakika arkadaşlar, ben geliyorum. Arkadaşlar bunu öğrenip geldim. Ee, diyor burada ağın içine antivirüs dağıtır diyor, gördüğünüz gibi. Ağın, yani ağı koruyormuşuz.
Değil.
Bağlantıyı falan koruyormuşuz. Neyse satın al diyoruz bunu. beş yüz T L'miz gitti şu an. Ha. Gözcü. Evet gözcü bakalım.
Düştü mü?
Ne diyor? İşte diyor kredi kullanarak kredi kullanarak tamamlanmasını hızlandır. Boş harcanacak zamanın yok.
Araya mı düştü yoksa?
Bakar mısın, net bağlantısı devre, devresinden başlıyor.
Yaparım artık. Uğraşacağım şeylere bakalım.
Saldırgan tarafından hacklenen devreler kırmızı renkte. Senin savunmaların ise siyah renkte. Fakat senin gözcü devren ne lan bu, ne oldu biliyor musun? Onun izini sürdüm ve I P adresini buldum. <gasps> Gerçekten biri beni gözetliyor. Şu an biri beni gözetliyor abi. Ve onu bulduk.
Ha, ben yemeyeceğim artık. Ya bu kadar var, başka yok. Olsun. Ye. Bir tane merak etme.
Senin kullanman için buraya birkaç tane saldırı yazılımı düzen yükledim. Net bağlantısından başka başla, tıpkı onun yaptığı gibi. Nasıl yani, ben şimdi onu mu göreceğim?
Karşımıza illaki. Bana bak. Hani Zeynep'in bir babağı var ya.
Abi korkunç bir şey olmasın? Yemin ederim korkarım.
Söylemez aklıma o geldi. O yapmış olmasın inşallah o değildir.
Birdenbire bir şeyler diyeyim derim, benim sinirimi bozmayın ha.
Zeynep yukarıda mı? Odasında.
Aha bu ne lan?
Ne zaman baksam arkasını dönüp gidiyor.
Şu an onun şeyi buymuş.
Bozuk para. Ana ne zaman iyi oldu? Bak attınız bizi
Evet. Hadi bakalım. Korkunç şeyler yaşamak üzereyim. Ne diyor? Net bağlantısından başla tıpkı onun yaptığı gibi. Senin kullanman için buraya birkaç tane saldırı yazılımı düzenledim falan diyor. Bilmem ne diyor.
Da garibim avukat olmadan şeye bak.
Abi tövbe estağfurullah yani.
Neye bakıyor? Şeyi nasıl geri alırız diye bakıyor.
Canını sekiz bıraktık şu an.
Ha? Ha. Kibrit.
Ne diyor? Güzel. Şimdi daha da hızlanmak için iki tane daha yükle. Güvenlik duvarı etkisiz hale geldi. Devre artık senin. Onu seç ve büyük alana saldır.
Benim ve ailem için tuttuğun ev vardı ya.
Nasıl yani kankacığım?
Hayır tabii ki. Yani kendince bir incelik etmişsin ama.
Ha, şimdi ben kendimi savunuyormuşum böyle. Abi hackerlık öğreniyorum.
Mehdi amacım kavga
Hackerlık benim işim olacak artık. İşte bu çekirdek tüm ilgi çekici dosyalar genellikle burada saklanır. Tamam kanka, ne yapabilirim ben buna? İyi işte, bir daha seni rahatsız etmeyecektir.
sorununa girecek yaş çoktan geçtim Mehdi.
Ne? Gerçekten mi? Sıradaki Deep Net. Deep Net çok kötü. Bitcoin'ler üzerinden çalışır. Bu Bitcoin madenlerinden birine ihtiyacım var. Kur diyoruz. Bitcoin'leri çıkartıyormuş bu. iki bin liramız oldu. Birine ders verdik. Videomu izliyorsan bana bir daha şey yapma. Bak bana bir daha saldırmayı deneme. Seni, seni böyle derslendiririm. Tamam mı? Sana böyle dersini veririm. İnşallah.
Eşyaları toplamaya başladım.
Ee, neyse tamam. Parmağını devrenin üzerinde tut. Sonra bir diğerine doğru çek. Ağını istediğin zaman yeniden yükleyebilirsin. Düzenleyebilirsin. Düzen gerçekten çok önemlidir.
Hem yakınından
Bu ne? Gözcü. Program. Program kitaplığı. Ne diyor? Güvenlik duvarı iki yüz. Kapasite yirmi. Seviye bir. Buraya tıkladım. Ne oldu şimdi?
Aa, Faruk'tan tahmin ettim.
Bitcoin madeni. Getirdik mi seviye?
Bitti, bitti, bitti. Sürekli bana bunu hatırlatıyorsun. Tamam korkma, bitti. Size yük olmayacağız daha fazla.
Sakin. Niye? Kocamı alttan mı almak zorundayım? Pardon, şimdi hatırladım. Gerek yok, boşanıyoruz zaten.
Heh, yaptığım bir coin kazan. Şimdi iki tanesinin bağlantısını kesmeyi deneyelim. Yani
Evet, benim istediğim tam olarak bu. Sen bana demiştin ya benimle meselen olmasın diye. Senin de benimle bir meselen olmasın Mehdi.
Neden dün karakola geldin? Bu sabah adliyeye.
Dün senin şiir kitaplarını gördüm. Nazım Hikmet'in bir dizesinin altını çizmişsin. Diyor ki bence sen de şimdi herkes gibisin. Sana özel bir şey değildi yani. Senin yerinde kim olsa yapabileceğim bir şey vardı.
çift parmak hareketiyle görüntüyü dürüdür, döndürebilirsin.
Çünkü şimdi sen de herkes gibisin.
Yani döndürdüğüme ve sağ üst köşedeki düğmeyle görüntüyü eski haline getirebilirsin. Getirdim. Tamam, haydi harekete geçelim. Derleyici devresini kur ve eğlenmek için birkaç tane yazılım derle. Derleyici. Hackleme için gereken yazılımları derlermiş. Hackleme öğreniyoruz. Hacker olacağız artık. Çok büyük bir hacker olacağız. Bizden büyük hacker olmayacak. Yazılım yöneticisini, yöneticisini aç ve ben de okumayı bilmiyorum ya. Nasıl hacker olacağım ben? İşte diyor yazılım yöneticisini, video sekiz dakika olmuş bu arada. Yazılım yöneticisini aç ve başka bir bir saldırı için en az on beş ışın topu derle. Yani bu ışın topu bizi koru, koruyor, anladınız mı arkadaşlar? Bu arada bu ışın topuymuş. Ben bunu biri böyle gözetliyor sandım bizi. Seçtiğiniz yazılım henüz gerçekleştiremedi. Gerçekleştiremedi.
İyi canım senden. Ne lazım?
Tamam, bu bizim düşmanımızdır. Anladınız mı abi? Bu bizim düşmanımızdır yani.
Öyle. Her gelen ya veresiye yazdırmak istiyor ya da muhabbet etmek.
Lan bitir dedim yanlışlıkla.
Muhabbet bedava olduğu için. Masrafsız bir <laughs> sosyalleşme biçimi tabii.
Tamam, bu on yedi saniye sonra olacak diyor işte bize. Böyle diyor yani, anladığınız gibi. I am hacker yaptım ben ismi.
Yardımına ihtiyacım var.
Oho, on beş yazılım topu derleyene kadar. Şey topu falan.
Bizim seninle ikimizin Zeynep'le Mehdi'ye bir el atması lazım.
Ha yok yok. Ben sana söyleyeyim, Zeynep ayrılmakta çok kararlı.
Şimdi
Ayrıca zaten ben hiç öyle barıştırmaya çalışıp günahlarına giremem. Kusura bakma.
abi bu ne?
İkimiz de onların nikah şahidiyiz Emine, öyle şey olur mu?
Ya tamam, boşanmak için de nikah şahidine ihtiyaçları varmış. Yine görevimizi yerine getirdik.
Birinin az önce bağlantısını kestik bu arada.
Korusun, olur mu?
Bağlantısını hackledik.
Ya Mehdi kızı kaç kere duydun mu?
Ama sonra bağlantısına girip çıktık hani ona bir ders verdik.
Bitti filan defalarca yani. O yüzden kız ne yapsın? Sürekli kapıyı gösteriyor.
Öyle olmuş demin.
Ben olsam hayatta durmam.
Allah Allah. Ya siz acık anlayışlı olun ya. Mehdi'nin adamın
Neyse tamam, nasıl oluyorsa olsun bana ne.
ya. Asabı bozuk. Ya neyse işte uzatmayayım.
Ay işte yarım yapamadım onu.
Sen sonuçta Zeynep.
Ne bileyim.
Güvenlik duvarı yüz elli, üretim limiti falan.
Vallahi ikimiz de onları...
Abi bu ne, bu ne biçim hackerlık ya? Hackerlığınıza başlatmayın.
Ya Nuh ya. Sen böyle aşk perisi havalarında bu mahallede dolanıyorsun.
Abi bu ne?
Ben de bu mahallenin veresiye defterini tutuyorum. Böyle ayıl bayıl evlenenler falan var ya.
Yazılım derle.
Onların hepsi ayın sonunu nasıl getireceğiz diye düşünürken birbirlerinin suratlarına bakmayı unutuyorlar.
Böyle şey yaparsın.
Bu mahallede yaşamış fazla değil ha. Böyle bir iki yıl yaşamış bir kadına ver o sihirli değneği, ne yapar biliyor musun? Halılarını çırpar.
Ya yapma Emine, biz de biliriz yani buraları.
Bu ne abi ya?
Ama sen de acık insanların duygularına bir şans ver ya.
Güç
Ya sonuçta bu
on beş, yükleme süresi bir saniye.
vardı.
Kapladığı alan bir, derleme süresi yirmi saniye.
Hep bir mıcırık, gürültü, bir tantana ya.
Derleme bedeli bir. Tamam abicim.
Bak neyse ben sadede geleyim de. Ben diyorum ki bu, bu gece şöyle baş başa dışarıya çıkarsak hep birlikte yani.
on dördüncü derliyoruz. altı kere yirmi kaç yapar arkadaşlar?
Ne bileyim yani beraber
yüz yirmi saniye yapar.
Ya adamlar
O zaman yüz yirmi saniyede iki dakikamız alacak.
Allah Allah. Belki de bu gece bir milat olacak. Nereden biliyorsun? Bir şans ver ya.
Yo, ne iki dakikası lan?
Ayrılırlarsa da ayrılırlar yani. Ama en azından iki medeni insan gibi şey yaparlar ya.
Pardon, iki dakika alacak pardon.
Sonuçta şurada yüz yüze bakacağız hep birlikte.
Ya ben sana bir söyleyeyim. Zeynep hayatta kabul etmez böyle bir şeyi.
Ne diyor abi? Bitir dedi. Heh tamam.
Gelmez biliyorum.
Diyor ki güzel, dünya haritasında senin için bir hedefim var.
İkna edersin ya.
Nasıl yani, birini mi keseceksin, birini mi öldüreceksin, anlamadım ben.
Mekanlardan birine gidelim. Kız da orada bir rahat.
Black Eye Bar.
Ya Zeynep'in bildiği
Daha fazla detayı görüntülemek ve bağlanmak için hedefin üzerine dokun.
Orasını bende, sponsoru benim.
Bu bizi gözetliyormuş şu an. Black Eye Bar. Bana sadece çekirdekteki bilgiler gerekli. Oradan bulduğum para sende kalsın.
Geçeceğim.
Kendine güzel bir şeyler alırsın. Yani kardeşim.
Bakalım ama.
iki bin lira veriyormuş. Tam iki bin lira. Hmm. Şimdi biz bir hacker'ız. Eğlenme için sana biraz solucan yazılımı bıraktım. Bunlar, bunlar kendilerini çoğaltabiliyor.
Çay versene koçum. Tamamdır abi.
Tamam abi.
Beş çay.
Sen bana solucan bıraktınız. Bana solucan yeter yani. Şimdi bunun bağlantısına geldik.
Selamünaleyküm. Aleykümselam emmoğlu.
Şunları koyuyoruz. Tamam abi, şuradan
Aferin lan Nuh abine el atıyorsun ha.
Atacak tabii aslan o aslan. Bu gece de benden. Yok yok. Ali bende kalacak zaten. Cemile de yatağını hazır ediyor.
Şöyle de yapıyoruz.
Bir yere gidemez burada çakıl.
Tam bir hacker'ız şu an.
Var kalabalık olacak Asıl ben seni alacağım.
Şu an yemin ederim hacker olduk.
Köpek.
Bakın.
Kap bakayım.
Buralardan para kazanıyoruz şu an. Gördüğünüz gibi.
Yok. Acık kafadan.
Şu an altı yüz liramız oldu.
Zaten hayat biliyorsun. Fena dayak
Faruk aga ne yapıyorsun ya?
atacağız, birbirimizi methedeceğiz. Yok be kardeşim bizim kafadan.
Evet şu an hacker'ız.
Meselesini bir çözeyim önce.
Bir tane de koyuyoruz şuraya, şuraya. Ve şu an tam sekiz yüz elli liramız oldu.
Acaba geçmeyen ne derdin var lan senin?
Görev tamamlandı. Ödül ganimet ne lan? Ganimet ne? Allah Allah. Bu senin doğanda var. Bana Ergo'yu ilk yüklediğin günleri anlattı. Ergo'yu ilk yüklediğim günleri anlattı. Her neyse daha hızlı kurmak için daha fazla işte yapı zinciri almalısın diyor. Yapı zincirleri diyor. Yeni bir yapı zinciri edinin, edin. Yeni yapı zincirini iki yüz elli kredi karşılığında satın almak istiyor musun? İstiyorum kankam. Çekirdek seviyen yükseldikçe daha fazla devre kurabilirsin. Şimdi çekirdeğini yükselt. Çekirdek ne pardon? Heh, çekirdek buymuş. Ben çekirdeği yükseltiyorum şu an. bin liraya yükseltiyorum. bin liram gitti kredi kartı. Şaka lan şaka. İşlemi hızlandırmak için iki yapı zincirini ata.
Allah'ım yarabbim. Kolay gelsin. Hoş geldin Zeynep.
Ne yapacağım yani?
Sağ ol Zeynep kızım. Kızım sen iyi misin? Ters bir şey mi oldu? Kötü giden bir şey var sanki.
Tamam. Kur dedik.
Ya nasıl söylenir bilmiyorum da.
Veri tabanı satın alıyorum.
Biraz benim paraya ihtiyacım var. Acaba bana biraz borç verebilir misin?
Seviye iki olduk. Gördüğün gibi kalan zaman yarıya düştü. Fakat yine de daha önce yaptığın gibi kurulumu anında bitirebilirsin. Finansal hesapların veri tabanında saklanır.
Beş bin ay belki
Ağında daha fazla para tutmak için bir tane kuralım.
Yani en azından yeni eve çıkana kadar.
Tamam abi.
Yuvanı yıkacaksın.
Kur, ne kuracağız?
Yapma ya.
Bitcoin mikseri beş yüz altına kuruyoruz. Bunu da yükseltiyoruz.
Var ya. Bu çeneyle
Bitcoin mikseri de kurduk. Bitcoin'leri Bitcoin mikserinde saklamak ve anları ve on, anları ne ya? Onları burada da aklamak
Ya sen nasıl böyle bir
aklamak daha iyidir. Hadi bir tane kuralım. Ağında ürettiğin kaynaklara dokunarak onları sunucu grubu ve Bitcoin madeni gibi daha güvenli devrelerine, devrelerine taşıyabilirsin.
Neden durdurmadın? Bile, bilerek yaptım ya, şaka.
Hadi bakalım, şimdi hacker malzemesine geçiyoruz.
Ya vallahi şaka yaptım.
Evet arkadaşlar. Video tam on altı dakika olmuş. Ben bunu gönderemeyeceğim. Neyse, videoyu burada bitiriyoruz. Arkadaşlar o zaman kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Çok hoşça kalın hem de. Hem de çok hoşça kalın. Çok hoşça kalın yani.